Evet arkadaşlar, K P S S sınavında çıkmış olan ondalıklı sayı sorularıyla devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım, iki bin on iki bin yirmi bir yılları arasında sorulan sorulara bakacağız. Mesela önce bir çıkan sorulara bir bakalım. iki bin on, iki bin on bir, on ikide çıkmamış on üç, mesela on dört on beşte çıkmamış on altı var, on yedi, on sekiz, on dokuz ve son yıllarda da yine çıkmaya başlamış. Ya biz şöyle düşünelim. Her iki sınavda bir, e, kesinlikle soru geliyor gibi düşünelim. Hatta mesela şöyle bir örnek vereyim. iki bin on dört yılında soru yok ama eğer, e, ondalıklı sayı sorusunu kullanmadılarsa direkt ondalıklı sayı sorusu olarak illaki başka bir konuya dahil ederler. Örnek vereyim. iki bin on dörtte şöyle bir soru vardı. sıfır virgül sıfır sekiz yanlış hatırlamıyorsam bölü bir eksi, bunu, e, köklü sayı testlerinde de çözmüştüm sanırım. E, nasıldı mesela? bir eksi küp kök sıfır virgül sıfır sıfır sekiz gibi. Yani direkt bir ondalıklı sayı sorusu aslında baktığımız zaman daha çok ondalıklı sayı sorusu ama eğer direkt çıkmazsa illaki kök içerisinde bunu kullanırlar. Daha önce benzer örnekleri vardır. Şu tarzda sorular sorulmuşluğu var. Biz ondalıklı sayılardan soru bekliyoruz. Eğer direkt bir soru çıkmazsa başka bir konu içerisinde kesinlikle çıkar. Şimdi arkadaşlar konuya başlamadan önce aslında burada yapmamız gereken tek işlem şu. Öncesinde şöyle bir cümle kurayım. Mesela sıfır virgül üç sayısı. Biz bunu nasıl yazıyoruz? üç bölü on olarak yazıyoruz. Peki ben diyorum ki şu virgülden sonra ben istediğim kadar sıfır kullanabilirim. Sonuç değişmez. Yani şuraya bir sıfır koyduğum zaman sonuç ne olacak arkadaşlar? otuz bölü yüz. Sadeleştirsem yine üç bölü on. Veya da iki sıfır koyarsam sonuç olarak işte üç yüz bölü bin. Sadeleştirdiğimiz zaman yine üç bölü on. Yani virgülden sonra istediğimiz kadar sıfır koyabiliriz. Peki burada bölme işlemlerinde yapacağımız tek olay şu arkadaşlar. Böleceğimiz sayıların virgülden sonraki basamak sayıları eşit olacak. Eğer eşit değilse de biz ne yapacağız? Sıfır koyarak bunu yapabiliriz. Eşitliği sağlayabiliriz. Örneğin bakalım şimdi ne demek bu? İlk soruya bakıyorum arkadaşlar. İlk ifadede virgülden sonra iki basamak var. Yukarıda tek basamak var. E ben, benim tek amacım neydi? Basamak sayısını eşitlemek. Şuraya bir sıfır koyarak bunu eşitledim. Bu eşitliği sağladıktan sonra bu öndeki sıfırların ve virgüllerin hiçbir anlamı kalmıyor. Yani aslında ilk ifademiz kırk bölü dörtmüş. Yani on. E benzer olarak ikinci ifadeye bakalım. Virgülden sonra üç basamak var. Yukarıda iki basamak var. O zaman ben yukarıya bir sıfır koyarak bunu eşitledim. Bundan sonra ne oluyordu? Bu sıfırların ve virgüllerin bir anlamı kalmıyordu. altmış bölü üçten direkt yirmidir diyebilirmişiz. Yine eğer bir tam sayı varsa virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır koyuyorum. Bundan sonra virgüllerin ve sıfırların bir anlamı kalmıyor. on bölü beşten cevabımız ne olacakmış? iki. Böyle yaparsak çok daha seri bir şekilde sonuca ulaşırız.
Tek derdimiz ne olacakmış? Virgülden sonraki basamak sayısını eşitlemek. Bu işlemi yaptıktan sonra o baştaki virgüllerin ve sıfırların bir anlamı kalmıyormuş. Mesela iki bin on bir sorusuna bakalım. Bizim tek cümlemiz neydi arkadaşlar? Virgülden sonraki basamak sayısının eşit olması. Eşit ise buradaki virgüllerin ve sıfırların bir anlamı kalmıyordu. otuz beş bölü yediden direkt beş olarak yazdım. E, eşit değilse de ben sıfır koyarak bunu eşitliyordum. kırk bölü sekizden orası da beş olacakmış. Eksi, e, bakıyorum virgülden sonraki basamak sayıları eşit. Her ikisinde de üç basamak var. Yani bu sıfırların ve virgüllerin bir anlamı yokmuş. kırk beş bölü dokuzdan beş olacakmış. Peki yirmi beş işlem önceliğine dikkat edelim. Eksi beşten cevabımız neye eşit olacakmış arkadaşlar? yirmidir diyebilirmişiz. Sıradaki soruyla devam edelim. iki bin on üç yılında bir soru sorulmuş yine arkadaşlar. Yukarıda zaten herhangi bir ondalıklı sayı işlemi yok. Yukarısı direkt ne oluyor? bin yüz on bir. Alt taraf şu işlemi yapacağız. sıfır virgül sıfır sıfır bir var, sıfır virgül sıfır bir var, sıfır virgül bir ve bir var. Peki ben bu toplamayı yaparken ne yapacaktım arkadaşlar? Yine amacım virgülden sonraki basamak sayılarını eşitleyebilirim sıfır koyarak. Bunu da bir virgül sıfır sıfır gibi düşünsek. Topluyorum. Normal toplama işlemi yapıyorum. Tam kısımları hizaladım. Virgülü koydum. bir. Yani alt tarafta ne olacakmış arkadaşlar? bir virgül yüz on bir. E benim tek amacım neydi? Virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır ekleyecektim. Eğer tam sayıda varsa üç tane sıfır koyuyorum. Yani işlemimiz şu büyük sayı her neyse bu işte bunun bin yüz on bire böleceğiz. E böldüğümüz zaman ne olacak arkadaşlar? Cevabımız bin olacak. E şıklarda bunu nasıl vermiş bize? on üzeri üç olarak göstermemizi istemiş. Bakalım iki bin on altı yılında yine mesela çok sıkıştığımız zaman her zaman arkadaşlar bu soruları rasyonel sayıya çevirme, e, kapısı her zaman açık. E ben biraz yine ondalıklı sayıyla devam edeyim. sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül bir bölü sıfır virgül sekiz. Peki şu iki bölü beş sayısı payda eşitlesem ondalıklı sayıya çevirmek için ne yapıyordum arkadaşlar? Paydayı on veya onun kuvveti yapacağım. Biraz genişletsem, iki ile genişletsem dört bölü on yani sıfır virgül dört diyebilirim. Ya bunu yaptığım zaman hepsi ondalıklı sayı oldu. Devam edelim. sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül bir bölü şuradaki çıkarma işlemini yaparsak ne olacak arkadaşlar? sıfır virgül dört. Tekrar devam ediyorum. sıfır virgül sıfır beş artı e basamak sayıları eşit olduğuna göre şu sıfırların bir anlamı yoktu. bir bölü dört. Yani ben buradan sonra rasyonel sayıya da geçebilirim ama ondalıklı sayılarda devam edelim. Şimdi ben bu bir bölü dört sayısını nasıl ondalıklı yazacağım? Paydayı on veya onun kuvveti yapacaktık. yirmi beş ile genişletmiş olsam yirmi beş bölü yüz yani sıfır virgül yirmi beştir diyebilirim. sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül yirmi beş yine virgülleri hizalayıp topladığımız zaman sıfır virgül otuz yani sıfır virgül üçtür diyebilirmişiz cevabı. Yine çok ağır olmayan bir soru.
Bakıyoruz iki bin on yedi K P S S sorusu. Burada tabii bir paydaya bir bakarsak arkadaşlar iki kare farkı var. Yani şu a kare eksi b karenin a eksi b çarpı a artı b olduğu bilgisini bizden istemiş. Şimdi burada şöyle bir cümle kurayım. Karede olsa hiç fark etmez. Hepsinde virgülden sonra tek basamak olduğuna göre arkadaşlar ben bunları virgüller sıfırlar yokmuş gibi düşünebilirim. Yani dört çarpı altı bölü ne yapıyorum? Bakın lafı hiç uzatmadan on ikinin karesi eksi sekizin karesi diyorum. Bu işlemi yapabilirmişim. Yani yirmi dört bölü aşağıda iki kare farkı uygularsam on iki eksi sekiz çarpı on iki artı sekiz. Devam ediyorum. yirmi dört bölü ilk parantezimiz dört, ikinci parantezimiz de yirmi. Bu işlemi yapacakmışız. Sadeleştirirsek altı bölü yirmi. Şıklar ondalıklı olduğu için payda da on bırakalım. ikiye böldüm. üç bölü on, sıfır virgül üç diyebilirmişiz. Yani korkmadan gönül rahatlığıyla virgülden sonraki basamak sayıları eşit ise o sıfırlar ve virgüller yokmuş gibi davranabiliriz. Ha, diğer türlü yapsaydık ne olacaktı? sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül altı bölü. Ben burada arkadaşlar işte bir virgül iki eksi sıfır virgül sekiz yine bir virgül iki artı sıfır virgül sekiz derdim. Şurası yine sıfır virgül dört çıktığı için şunlar giderdi. Bu şekilde de devam edebilirdim. Evet, yine iki bin on sekiz yılında sorulmuş bir soru. Baktığımız zaman artık ezberledik. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitliyoruz. Eğer bir tam sayı varsa virgülden sonraki basamak kadar sıfır koyuyorum. Aslında burası üç bölü kırkmış. Artı alt tarafa sıfır koydum. Şunların bir anlamı kalmadı. dört bölü otuz çarpı ne yapıyorum? Altta bir basamak var. Yukarıya sıfır koydum. altmış bölü beş. Direkt on iki olarak yazayım. Şimdi bundan sonra istersen bunu dağıtarak içeriye yapabilirsin. Veya da şu parantez içerisine bakarsak çok da karışık bir işlem gibi durmuyor. Payda eşitlesem üç ile dört ile dokuz artı on altı bölü yüz yirmi çarpı on iki. Yani yirmi beş bölü yüz yirmi çarpı on iki. Şunları sadeleştirirsem ne olacak arkadaşlar? yirmi beş bölü on. Bunu da nasıl yazabiliriz? Ee, şıklara baktım, rasyonel vermiş. O zaman sadeleştirelim. beşe böldüm. beş bölü ikidir diyebilirmişiz. iki buçuk da diyebilirdik değil mi? Ondalıklı olarak verseydi. Evet. iki bin on dokuz. Ne demiştik arkadaşlar? Bakın benzer bir sorumuz daha vardı. Burada karelere falan takılmıyoruz. Biz burada baktığımız zaman tüm ifadelerde virgülden sonraki basamak sayıları eşit. O zaman ben ne yapıyorum? Bu sıfırlar ve virgüller yokmuş gibi davranıyorum. Aslında sorumuz dördün karesi artı altının karesi bölü yedinin karesi eksi altının karesiymiş. Hatta burada iki kare farkı kullanmaya bile gerek yok. Ben bunlar bildiğim sayılar. dördün karesi on altı, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, yine altının karesi. Yani yukarısı elli iki, alt taraf ne oldu? on üç. Direkt dörttür diyebilirmişim. Lafı hiç uzatmadan. Yani gidip de bunu dört bölü on yazayım, bunun karesini alayım, on altı bölü yüz, bu işler bizi yorar sınavda. Hiç çekinmeden gönül rahatlığıyla söylediğimiz işlemi yapıyorsunuz. Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitliyorum. Eşit değilse de sıfır koyarak bu işlemi yapıyorum. Peki yine bakın aynı cümle. Virgülden sonra bir basamak var, sıfır koydum. Yani on iki bölü yetmişmiş ilk ifademiz. Virgülden sonra bir basamak var, yukarıya sıfır koydum. yirmi bölü on beş. E, virgülden sonra bir basamak var, aşağıya sıfır koydum. on beş bölü yirmi. E ben burada sadeleştirmeyi de yapabilirim. Biraz daha devam edeyim. on iki bölü yetmiş. Şurası ne olacak arkadaşlar? E, dört ile sadeleştirmiş olsa, beş ile sadeleştirmiş olsak pardon. beş ile sadeleştirince ne oluyor? dört bölü üç eksi. Burayı da beş ile sadeleştirmiş olsam üç bölü dört. Bu işlemi yapacakmışım. Payda eşitleyelim. dört ile üç ile on iki bölü yetmiş. Şurası ne olacak? on altı eksi dokuz bölü on iki. Yani on iki bölü yetmiş çarpı parantez içerisinde ne oldu arkadaşlar? yedi bölü on iki. on ikiler gitti. yedi bölü yetmiş, bir bölü on. Hatta ondalıklı olduğu için sıfır virgül birdir diyebilirmişiz. En son çıkan soru da buymuş. Yine baktığımız zaman özetle arkadaşlar biz rasyonel sayı sorumuz kesin geliyor. Ondalıklı sayılardan da ortalama iki yılda bir soru geliyormuş gibi düşüneceğiz. Ama direkt ondalıklı sayı sorusu gelmediği zaman giderler kesinlikle bir köklü sayı içerisinde bu ifadeyi isteyebilirler. Veya da işte e, tam yılını hatırlamıyorum. Temel kavram bölme bölünebilme sorusu olarak vardı. Şöyle altı virgül on iki gibi, yani herhangi bir yerde ondalıklı sayıyla karşılaşabiliriz. Başarılar diliyorum.